Valla Thresh şampiyonluk listesinde seçilecek mi bilmiyorum ama bugün burada Trash Talk olmayacak. Öncelikle onun garantisini vereyim size. Yanımda hem Immortoru hem de Avenuee var. Onlar KDA birincileri, listenin başındalar. Ve her şeyden önce tabii ki Team Aurora ve Beşiktaş kıyasıya bir mücadele sergileyecekler birazdan. Çünkü eşit seviyedeler. Aslında bu maçın sonucu birçok şeyin kaderini de belirleyecek. Yalnızca bu maç değil, yarınki maçlarda tabii ki. Önce Immortoru'ya dönüyorum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Heyecanlı mısın?
Yani biraz, evet.
Avenuee, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Heyecanlı mısın?
Tabii ki.
Peki şimdi birkaç sorum olacak size. Öncelikle Team Aurora için bugün yenmek için, yarın da, yani bugün galip gelmek için, yarın da Beşiktaş'ın galip gelmesi için aslında dua etmeniz çok mantıklı görünüyor burada. Çünkü diğer türlü tiebreak'e kalacaksınız. Farkında mısın? Neler hissediyorsun?
Önceki bu maçı yenmemiz gerek, yoksa her şey boş boşuna oluyor. Ama tabii ki iki maçı yenmemiz gerek. Yarın süper maç ve bugün Beşiktaş ama önce bu maçı full focus olacak ve göreceğiz işte.
Önce bu maçı düşünelim diyorsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız diyorsun. Peki Beşiktaş'ın da hem bugün hem yarın tabii ki kazanması gerekiyor. Sizde durumlar nasıl takım olarak?
Biz de bu maçı kazanırsak direkt yarı final garantiliyoruz ikinci olarak, tiebreak falan oynamıyoruz. Yarın da kazanırsak direkt birinci oluyoruz tiebreaksiz. O yüzden şu an tek amacımız bugünkü maçı yenip yarına da full focus kazanmak için oynamak.
Anladım. Durumların farkındayız yani. Heyecan da dorukta anladığım kadarıyla. Peki Hazi soruyor hashtag ile bu maçın sonunda kimlere soru yöneltmek istiyorsunuz? Onu da bizlere yollayabilirsiniz tabii ki Twitter üzerinden. İlk defa Şampiyonluk Ligi'nde olan bir takım olarak beklenenin belki de çok üstünde performans gösterdiniz ve sizlere olan inancı da yine sizi destekleyenlerin devam ediyor. Bu da ekstra bir heyecan katıyor gibi sanki.
Evet, çok doğru. Çünkü biz onu baştan görmedik. Yani üçüncü, dördüncü görmüştük başta ama şu an yarı finale direkt geçme şansımız var. Onun için bugün yenmemiz gerek.
Peki Beşiktaş için de her zaman olduğu gibi zaten sizin destekçileriniz de yerlerinde duruyorlar. Sizden beklentileri yine her zaman olduğu gibi çok yüksek. Sen neler söyleyeceksin?
Bilmiyorum, beklentiler yüksek yani bugünkü maçı kazanıp yani amacımız birinci olmak, onun için bugünkü maç bayağı önemli.
Harika.
Evet.
Peki ben şimdi heyecanı ve gerginliği hissediyorum. O yüzden onları daha fazla yanımda tutmayacağım. Sizleri Sihirdar Vadisi'ne uğurluyoruz. Biz tekrar sizdeyiz. Teşekkür ettim size.